Lisanslı çıkar.
Her gittiğiniz spor salonundan ben podyuma çıkacağım deyip çıkamazsınız.
Yok. Şimdi
E, vücut geliştirme yarışmasına katılmak için, e, yani podyum için soruyor. Podyum için nasıl bir yol izlemem gerekir? Herhalde bu genç bir kardeşimiz belli bir fiziğe ulaştı. Bir podyum denemek istiyor herhalde hocam. Bu konuya ben sizin görüşlerinizi alayım.
e,
Ben bu konulara çok yorum yapmayayım hocam.
podyuma e, bir bireyin e, çıkabilmesi için en az bir en az yani benim tahminimce bir beş senesini falan adam akıllı harcaması gerekiyor. Yani beş senelik bir fizikten sonra bir forma, birincilik olarak söylemiyorum. Hani o da siklette kimse olmaz olabilir. O e, normlara yetişebilir. E, bir şeysi yok. Hani Türkiye vatandaşı olan herkes e, federasyona başvuru yap- yapıyor. Lisansını çıkartıyor önce bir. Bağlı bulunduğu tabii kul kulübe spor kesinlikle lisansını çıkar.
Öncelikle olarak kulüp işi var yani bir kulüp üzerinden bu işle alakalı. Yani her gittiğiniz spor salonundan ben podyuma çıkacağım deyip çıkamazsınız.
Yok. Şimdi artık yasaklandı biliyorsun.
Bu işte yıllarını harcamış salonlar var. İşte bazı salonlar hocam beğenmiyorlar ya, işte diyorlar işte underground salon. Ama hep de bu sporcular bu salonlardan çıkıyor.
Ee, ya
Ya da old school tarzı yerler vesaire yerler olabiliyor.
yani lisansını çıkartacak netice itibariyle kulüp oraya başvuracak federasyona. Yarışmaya katılabiliyor. Ondan sonra gidecek. Mayosunu giyecek altına, boyasını sürecek, girecek. Ondan sonra da ayağa değdi mi podyuma da artık ömrün boyunca da oradan kopamazsın. Kendine bir hedef belirlersin, rakip belirlersin. Onu yakalayayım diye hep süre gelir, bu süre gelir, gelir gelir gider. İnşallah da yaparsınız bunu. Ha, podyum için bunlar gerekli. Ama beş altı senelik vücut yeterli olur. Ancak oraya çıkmak için.